Eğer bir defada biz bu sobayı kısarsak soba duman atar, içeri kirlenir, canımız sıkılır. Yaptığımız hareketi sobanın hazmetmesini sağlayarak 3 kademede kısacağız. Nasıl ki bir arabanın vitesini küçülteceğimiz zaman 5. vitesten 1. vitese alamayız. Önce 4'e, sonra 3'e, sonra 2'ye, daha sonra da 1. vitese alırız. Eğer direkt 5. vitesten 1. vitese alacak olursak arabanın motor, şanzıman, diferansiyel gibi iç aksamlarında hasara sebep olabiliriz. Soba da aynen onun gibi. Yüksek ısıda yanan bir sobayı direkt en kısık haline alacak olursak soba o durumu hazmedemez, tolere edemez, patlar, duman atar, dışarıya kurum, is, kül savurur. Onun için sobayı kısarken 3 kademede kısmalıyız.